Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Malatya Galatasaray maçı izleyip tepkilerimizi gösteriyoruz. Bir şey değil mi?
Malatya, Malatya bulunmaz eşi.
Ha bir şey değil mi? Bulunmaz bulunmaz. Eşimiz mi? <laughs> Her neyse arkadaşlar bir şey değil mi?
<laughs>
Bence biz bugün puan kaybedeceğiz. Bak.
Valla bana da bir beraberlik geliyor çünkü fena bir rotasyon var, şaka baka bir yana şimdi. Önce bu kanala abone olun.
Bir, bir Ömer Bayram yok anasını satayım.
Önce bu kanala abone olun. Bak Galatasaray taraftar yok kanalımıza, sokacağım böyle işe vallahi billahi.
Ben abi yok. Skor tahmini.
iki iki.
iki iki.
Vallahi.
Vallahi ben de ben de berabere düşünüyorum.
Rotasyondan dolayı.
Ben bir bir diyorum. Sen iki iki, ben bir bir. Haydi inşallah.
Vallahi sıçtık o zaman. Vallahi bu maç berabere bitecek herhalde.
İnşallah yener de ama. İnşallah Galatasaray yener de bizi böyle güzel bir göt eder.
Ya ya.
Amin.
Şu Cahre Mahre çağırsın artık lan, değil mi lan?
He ya.
Hadi bak.
Maça geçelim. Sizler de abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat ol lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Rotasyon var ama belki yeneriz ya. Böyle o kadar da umutsuz olmuyor. Hayırlısı olsun diyorum ben. Aşağıda aşağı iyice koçum. Şu kanala abone ol artık ya. Yeter vallahi billahi ya. Ya. Orta geldi, vurdurma lan.
Abo, abo, karambol, karambol.
Ananı satayım lan, bomboş.
Oh, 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 vur gitsin, vur.
Ne oldu lan orada? Oğlum vur onu.
Vallahi savaş oldu lan orada, harbi diyor.
Yemin ediyorum inşallah birinin eline çarpmamıştır vallahi.
İnşallah. Aha biz kontraya çıkıyoruz. Vallahi çıkıyoruz, billahi çıkıyoruz.
Barış koş lan. Ha faul yaptı. Hıyar attı lan. Niye faul yaptın arkadaş ya? Tüh. De orada el var mı yok mu çok merak ediyorum. Bakacağız şimdi. El aha.
Ne olmuş lan orada öyle?
Orada bir savaş olmuş. Markaonun eli açık mı? Omzuna çarpıyor.
Aa, başa şey, Malatya'nın oyuncunun eline çarpıyor lan. Bir şey yok.
Bir daha gösterseydi tam anlasaydım da. Dakika on sekiz sıfır sıfır devam. Anda Babel şut.
Ananı! Ananı arı! <laughs> Hiç beklemiyordum.
Vallahi gol zannettim, yemin ediyorum gol zannettim.
O nasıl bir şuttu lan?
Vallahi mermi gibi gitti, yemin ediyorum var ya, keleş gibi, G üç gibi şöyle.
Allah çarpsın. Öyle bir şut attı ki böyle.
Ama kaleye vurmadı. Tüh, şansımıza sokayım ya.
Bak öyle bir daha şuta. Babel uzaktan.
Bak hele lan.
Ay.
Kaleye vursa var ya, cillop gibi gol olur.
Hayır bu son.
Ha nerede bizde o şans? He.
Nerede? Dakika yirmi beş uykumuz geldi anasını.
Vallahi billahi. Maçın ilk şutu bu.
Vallahi herhalde bu. Abo offside. Offside yok mu lan?
Vallahi herhalde yok. Vallahi Malatya geliyor.
Olabilir ama geliyorlar.
Vurdurma.
Abo Muslera.
O siktir!
Top.
Offside'miş lan. Oğlum vallahi ben offside yok zannettim vallahi.
Lan offside. Top var ya yılan gibi gitti ha.
Yemin ediyorum var ya.
Bakın offside.
Hakikaten dedim götüme kaçtı, yemin ediyorum.
Var, var mı yok mu? Var gibi ha. Ama o nasıl şuttu lan öyle?
Vallahi offside var mı yok mu bilmiyorum. Adam çok güzel vurdu lan.
Vallahi tam biraz daha köşeye gitse yüzde yüz gol.
Muslera da cillop gibi kurtardı ama vallahi. Tabii lan. Uzak köşe var ya. Uzak doğu gibi olur yemin ediyorum.
Dakika otuz bir.
Malatya geliyor.
Ya o nasıl paslaşma?
Abo ver kaçına soru, kapat orayı kapat. Ha siktir.
Yeme Muslera.
Aman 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 aman.
Vallahi Muslera çifte atarak çıkardı.
Muslera üçüncü bacağıyla uzattı, tuttu.
Vallahi şöyle.
Uzattı.
Az kalsın yiyorduk o.
Dakika otuz üç. Allah, oğlum iyi pas yaptılar.
Oğlum dikkat edin.
Dikkat ya.
Vallahi helal olsun.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Çok çok sik solak bir yarı, yemin ederim uykum geldi.
Bok gibi ilk yarı. Bekledim ben. Vallahi zaten ben böyle bekledim. Böyle devam edeceğim.
Beraberlik bekliyordum en azından dedim gollü olur anasını satayım.
Ay Allah.
sıfır sıfır gidiyordu bana ne bokuna.
Neyse ikinci yarıda inşallah gol olur. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. Biraz da ikinci yarı başlayacak. Değişiklikler de var. Bir şey diyeyim mi? Yenek ya. Vallahi yenek ya.
Vallahi şikaldı mikaldı bir şeyler girecek inşallah bir şeyler olur.
Yenek lan. Vallahi başka bir şey istemiyorum.
Vallahi
Gol olsun vallahi.
yoksa Trabzon şampiyon.
Çok sıkıcı. Vallahi Trabzon gidiyor ha.
Vallahi gidiyor.
Ama neyse maça geçelim. Hadi bakalım.
Geçer. Soldan Anholt'la geliyor. İkinci yarı başladı. Daha otuz saniye oldu.
Allah!
Gol!
Direkt! Ananı arvadı. Daha yirminci saniye lan direkt.
Asiktir.
yirminci saniye direkt lan.
Vallahi gol dedim direkte patladı ya. Şansımıza sokayım abi ya.
Kerem. Allah be. Oğlum ne oldu lan?
Kerem'e geldik o da olmadı. Abi ne ya bu direkt ne ya gözünü seveyim ya.
Yapacağınız işe sokayım. Canını ah ah ah. Biraz da içeri.
Ulan üçüncü bacağıyla dokunaydın bari.
Gelin bak ya. Of of.
Uy pasa bak dikkat arka bomboş.
Abo marka arkaya bak.
Hasit.
Muslera. Muslera geleceği gördü Allah. <laughs>
Vallahi <laughs> Muslera var ya.
Pas atacağını gördü.
Şaka maka bir yana.
Yani Muslera ileri gitti ya.
İyi ki de öne çıktı.
Adam kaleye vursaydı.
Hı. Hakikaten lan. Vay, o, onda o akıl yoktur oğlum.
Ben.
<laughs> Değil mi? Olsa buradan mı oynar?
Ben.
Aha Babel.
Babel. İndir lan.
Kontrol. Yap bir şey. Vur. Vurur ve vur.
Chicago. Arada
Ananı satayım bir yere kaçtı.
Ananı arvadın neler kaçıyor ya.
Abi ben ilk yarı uyku modundaydım. İkinci yarı uçak modundayım. Bu ne abi ya? Allah Allah.
Bu ne ya? Ananı arvadını ya. İki dakikada iki pozisyon gitti ha. İki değişiklikle maç ne ara, nereye geldi lan?
Vallahi ya.
Vay ananı arvadını kaleci kurtardı ya.
Orta gelsin. Pas geldi.
Uy!
Vurursa gol olur Kerem.
Chicago! Uy!
Kerem zannettim.
Ananı arvadını lan.
Gene yok. Gene yok. Gene yok. Ha? Orta gel. Çabuk. Bu ne ya? Uy, pasa bak gol olsun bu.
Abo çevir! Çevir çevir çevir!
Çevir.
Lan ne yapıyor gerizekalı?
Sen yapacağın işe sokayım.
Ha offside. Offside.
Offside'dan da sok. Baştan söylesen onun dilimiz gözümüze kaçtı. Zaten bok gibi maç izliyorum ya. Vallahi.
Ha o offside olmasa kaçan pozisyona bak ya.
Hıyar Hakikaten ya.
Ya çıkarsa bomboş ha.
Ulan Cagney bile onu üçüncü bacağıyla atacak. O nasıl bir vuruş arkadaş? Fatih Hoca'ya bak. O ne amınıyım diyor ya. Çıkart bunu diyor.
Çıkar diyor.
Çıkart diyor vallahi.
O, o ne lan, pas verdi.
Aha pas yap.
O nasıl bir taktik lan?
Ne yapıyorsun lan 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 lan? Uy.
Bu da harbi geri zekalıymış lan, sıkıntı yok. <laughs> Hıyar ağası.
Vallahi öyle bir taktik denediler.
Ama nasıl bir taktikti lan o? Vallahi billahi helal olsun yani.
Allah'ta o adam gerizekalı, yoksa gol.
Vallahi doğru. Lan Muslera asist.
Allah!
Kaleci kale boş.
Ya onunu oğlum, kaleciye bir şey oldu.
Ha kaleciye bir şey oldu vallahi.
Kale boş, gol.
Vurdu ve gol.
Kaleciye bir şey oldu.
Ama kaleciye bir şey oldu lan değil mi?
Oğlum kaleciye bir şey oldu.
Ben artık... Ulan sağda faulü verdi lan. Kaleciye vermedi.
<laughs>
Vallahi billahi.
Vallahi pozisyonlara bakmak lazım. İlk başta kaleciye bir şey oldu ve bakmadım.
Ben faul zannettim. Kaleciye faul yapıldı diye gördüm ama dur bakayım hele.
Ne oldu lan? Oğlum Muslera asist yapıyor anasını. Bakın öyle bir de.
Ne oldu orada?
Halil topa dokunmuş, tamam. Ya, faul. Gerizekalı Cagney gene faul yapıyor ya.
Arkadan adama dürteyim derken golü engelledi ya. Sokacağım böyle şey. Ya dışarıda bir sürü şey var. Sen niye sağda sağda sulanıyor ya?
Allah'ım ya. Tamam. Halil'de hiçbir şey yok.
Yapacağın işe sokayım arkadaş ya.
Cagney de alışmış uzun saçlılar. <laughs> Şey etmeye. Arkadaş yapmaya.
Malı kaldırmış geldi vitaminsiz ya.
Ya faul ya. Vermez.
Vallahi yapacağın işe sokayım arkadaş.
Faul faul.
Ne güzel gol olacaktı ya.
Ama Halil'de bir şey yok. Halil topa dokunuyor.
Yok ya Cagney sağda şarj yapıyor ya.
Cagney'de var. Vay ananı arvadına.
Anladın mı?
Gerizekalı Cagney yeter be. Her şeyde bir faul yapıyor ya. Derbide yaptın, ardından gol yedik. İnşallah burada olmaz abi. <laughs> Aman ha.
Ağzına hayra hayır dur ya.
Valla. Dakika seksen sekiz. Yani böyle devam.
Aha.
Bir lan.
Kontraya çıktık Halil'le. Allah son dakika golü mü geliyor?
Oo!
Halil!
Ananı no yer misin amına koy.
Kaleci sen nasıl kurtarıyorsun bunu ya?
O değil, o şut nasıl bir şuttu lan?
Hakikaten sağ tarafa giderken siktir et dedi, sola gitti anasını satayım.
Top karar değiştirdi sanki ha. Ben bir yere çarptı. Kesin bir yere çarptı.
Ben
Oha gene olmadı ananı arvadını ya.
Korner kullanıyor şimdi. Son saniyeler geliyorlar.
Aha Cagney çıkardı.
Aha! Al onu Feghouli. Vur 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 vur.
Halil! Ananı arvadını gene olmuyor ya.
Abi bu top niye kaleye vurmuyor? Büyü mü yaptılar? Dua mı okudular? Ne yaptınız oğlum ya?
Of of. Of.
Oğlum bütün din adamlarla dua mı topladınız? Bu nasıl bir...
Allah'ım ya Rabbim gene olmuyor ya. Evet arkadaşlar maç bitti. Böyle bitti. Anan Allah'ım berabere dedim.
Sokayım böyle bir şey.
Ruhsuz bir maç olacak dedim. Bekliyordum. Ama gol, bir gol falan bekliyordum yani ikinci yarı.
Beraberlik ben de bekliyordum işte. sıfır sıfır olunca tam böyle salak suluk bir şey oldu.
Olmadı. Anan Allah'ım. Yapacağız işe sokup. Neyse.
Sağlık olsun.
Trabzon aldı başını gidiyor vallahi, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Vallahi billahi.
Bu videolar devamı gelecek. Hoşçakalın.